Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı tarot açılımınızı yapacağım. Kova burcu. Bakalım on iki ev açılımı yapacağım. Horoskop açılımı yapacağım arkadaşlar. on iki tane soru soracağım. Bakalım neler çıkacak sorularda arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız da attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Ee, videoları sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Benim de bu yolda büyümem için katkınız olursa şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet. Evet bakalım yaşam koşullarını sorguladığınız benliğiniz ne olacakmış? Mahkeme çıktı arkadaşlar ve burada sabır çıktı. Yani burada mahkeme kartı belki gerçekten böyle devletle işiniz olabilir ama buradaki mahkeme kartı bence burada bir uyanış yaşayacaksınız. Hayatınızda ilk e, Haziran ayında bir uyanış yaşayacaksınız. Bu uyanış gerçekten hayatınızı değiştirebilir. Belki de çoktandır sabrettiğiniz, aceleden kaçınmak, sabır ile sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek ve öğrenmek. Belki de bir uyanış yaşayacaksınız. Bu uyanış sizi e, işte e, yeniden e, diriliş, yeniden uyanış ve bu durumda sizin belki de acele etmekten sabır göstermek, e, sabrı deneyimleyecek bu durum size. Evet, acele etmeyin. Sabırlı bir olun. Yavaş yavaş ilerleyin veya yavaş yavaş deneyimleyin diyor. Biraz burada siz bir evreyi bırakıp yeni bir evreye doğru evriliyorsunuz, uyanıyorsunuz. Ee, yeni bir dünya, yeni bir dönem başlıyor sizin için. Acele etme, sabırlı ol diyor burada size.
Evet. Yani sabırlı ol, sabırlı ve e, sabırınla bu konuda deneyimleneceksin diyor. Evet, bakalım parasal konularda e, burada kupa beşlisi çıktı arkadaşlar. E, bu da şunu söylemek istiyorum ki burada arkadaşlar kupa beşlisi de size gerçekten burada özellikle e, parasal konuda bir şeyi kaybetmiş olabilirsiniz. Zamanında ya çok önceden eski, geçmişinizde parasal konuda birine verdiğiniz alamadınız. E, bu içinizde bir ukde kaldı. E, e, pişman oldunuz. E, ya da zamanında e, geçmişte yapamadığınız, e, elinizden kaçırdığınız bir fırsata pişmanlık duydunuz. Her konu neyse burada parasal konuda bir konu hakkında bütün enerjinizi de harcadığınız e, ama bir türlü o istediğiniz şekilde istediğiniz olmadı. Belki e, arkada dönen iki tane kupa daha vardır ama siz üç tane kupaya o kadar odaklısınız ki e, geriye dönseniz onları göremiyorsunuz. Sadece ona odaklısınız. Ha, burada bir kayıp uğradınız. Parayla ilgili bir kaybınız olmuş olabilir. Verdiğinizi alamıyor olabilirsiniz. Bu durumu hatırladıkça veya bu durum geçmişte yaşadığınız bir acı tecrübe gibi duruyor. Unutamadığınız bir durum oluyor ve şu anda da hiç kimseye para konusunda güvenmiyorsunuz. Belki vermek daha istemiyorsunuz. Bir yaptığınız yanlıştan dolayı belki de elinizden, e, elinizdekilerinden de olduğunuz gözüküyor ve tamamıyla bu konu enerjinizden tükendiğinizi gözük-, gösteriyor. O yüzden belki de e, biraz daha parasal konuları inceleyip sık dokuyabilirsiniz Haziran ayında. Kardeşler ve aile hayatınız nasıl olacak? Çok harika olacak dedi. Kupa kralı. Daha duygularınız birbirinize iyileştireceksiniz, iyi geleceksiniz. Birbirinizin duygularına, düşüncelerine, ona hayal gücünüze, ailenize, arkadaşlarınıza çok iyi geleceksiniz. Sevgi, yani romantik sevgi. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Belki çok romantik zamanlar geçireceksiniz. Duygularınızı iyileştireceksiniz. Bakın bir de Rinikon atı çıkmış. Masumiyet, saf ve iyi niyetlerle yaklaşımlar, sevginizi saf ve iyi niyetle göstermek gibi birbirinize olacak. Çok güzel çıktınız bu konuda. Miras ve mülkiyetle ilgili asa ikilisi burada bir ikilemde kalma durumu olabilir. Ama burada bir karar da vereceğinizi gösteriyor. Aslında burada ne olursa olsun sonucu çok güzel olacak. Belki atalarınızdan kalacak bir miras, atalarınızdan kalacak bir mülkiyet, belki de hep bir çoğalmayı Belki üstüne katarak, siz de üstüne bir şeyler katarak belki büyümesine, çoğalmasına vesile olacaksınız. Bu durumun iyi olacak dedi. Neyse hakkınızda zaten alacaksınız. Evet, bakalım. Yani onlar size bir şey bırakmıştır. İki tane bir şey bırakmıştır. Siz de üzerine belki bakın burada ağacın üzerinde bir sürü meyve var. Siz de daha fazlasını yapacaksınız. Katlanacak diyor buradaki durum. Evet, bakalım çocuklarınızla ilgili konular. Kılıç üçlüsü. Çocuklarınızla ilgili bir üzüldüğünüz bir durum olacak diyor. Kalbiniz kırılabilir diyor burada. Yani e, bilmiyorum, onların bir şeye üzülebilirsiniz. Onlar sizin kalbinizi kırabilir. Yani üzüleceğiniz bir durum olacak diyor. Haziran ayında bir şeye, çocuklarınızla ilgili bir üzüldüğünüz bir durum olacak. Kalbiniz kırılacak diyor. Ama diyor bakın burada çapa. E, bu kalp kırgınlığı derinleri de biraz sizde iz bırakacak. Uzun süreli olayları ve durumları aklınıza gelecek. E, atlatmak biraz belki zor olacak ama diyor ki e, çapa kartı e, buradaki durumu bir yandan da yani e, çapa iyidir. E, iyileştirmeyi gösterir, şifalandırmayı gösterir. Evet, bir kalbiniz kırılabilir, incinebilirsiniz. Belki bir laf, bir söz, bir durum. Ama bu durumu incitici, yani uzatmasanız, çok fazla e, içinize dert de etmeseniz aşırı derecede iyileşecek yani diyor. İyileşmeyecek diye bir şey yok. Benim her zaman bir sözüm var, bu da geçer. Unutmayın arkadaşlar, bu da geçer. Evet, bakalım, bakalım, bakalım. Sağlık sorunlarına bir bakalım. Evet, yılan çıktı. Burada joker sıfırlanmak. Yani sonuna gelmek, sıfırlanmak. Sıfır yani bir sıfırdan sonra bir gelir. Yeni de bir de başlayacaksınız. Yani sıfırlanmak. Yılan kartıyla burada belki dikkat et dedi. Burada düşmanlıklara dikkat et. Belki düşmanların, sana yapılan düşmanların hasta olduğunu öğrenebilirsin. Sağlık sorduğum için. Onların bir yani böyle dertleri, kederlerini duyabilirsin. Ya da burada diyor kimseyi kendine fazlasıyla dert etme, biraz deli ol diyor. Ondan sonra vurdum duymaz ol diyor. Yani her şeyi dert edersen kendine. Hani burada bencil tutumlar, kin ve nefret düşmanlıklarla onlarla mücadele edeceğine biraz deliliğe ver diyor burada. Ya da senin için öyle diyebilirler. Yani delirdi herhalde sonunda bu. Yani gibi böyle de görebilirler <laughs> diyebilirim ama buradaki durum biraz burada aslında düşmanlarınızın düşmanlarınız sizin için öyle düşünebilir. Buna dikkat edin biraz. Ya da burada gerçekten hiç kafana takmaya gerek yok. Deliliğe ver gitsin diyor, boş ver diyor. <laughs> Vallahi öyle diyor.
Vay vallahi demeyeyim, tövbe yarabbim. Eşdeğer gördüğünüz kişi kimmiş bakalım. Tılsım onlusu. Emektar bir insan. Çabalayan bir insan. Ondan sonra efendim tamama erdiren bir insan. Mücadelesini ve sonunda böyle hani yani şifa arayan kendisini ve çevresine şifa ara, veren, iç sesine kulak ver, sakinleş, durul, sessizce kendini arayan. Yani burada diyor biraz diyor böyle bir insan olabilir. Çok çalışmıştır, emek vermiştir, emeklerinin artık tamamına gelmiştir, tohumlarını yiyecektir. Artık dinlen, keyfine bak. Biraz sana ne iyi geliyorsa onları yap, zihnini boşalt, rahatla, kendine iyi gelecek şeylerle uğraşan kişi dedi. Evet, burada zikir veya meditasyon yapan kişiden de bahsetti. Evet, burada bakıyoruz arkadaşlar atalarımızla. Kupa dokuzlusu burada diyor ki, evet atalarınızla ilgili. Yani burada sağlık sorunları olsun veya iyi anlıyorsunuz burada. Yani size bıraktıkları olabilir. Yani bir şeyler bırakmışlar yani bakın hepsi dolu yani buradaki e, kupalı şeyler hepsi dolu. E, ondan sonra burada yani e, kalbini bir kişiye duru adamak, mühürlemek, hayatında daim kalıcı şeyler aramak. Yani e, sevdiğiniz kişiler, sizi seven kişiler dedi. Kalben sizi düşünerek çok şey yapan kişiler. Yani atalarınız sizi güzel anıyor. Siz de onları güzel sevgiyle e, anıp kutlayacaksınız. Evet, yolculuklar, öğrenme ve maneviyatla ilgili tılsıması, yepyeni kapıların açılması, yeni fırsatların açılması, çok yepyeni yerleri tanımak, yepyeni yerlere gitmek, yolculuktan bahsettiği için yeni fırsatları da getirecek dedi. Güzel dedi bu konuda da. Ee, öğrenmek, ne öğrenmek istiyorsan alın yazısı var olan kaderin getirdikleri yazgıdan kaçınmaz. Ya bu senin biraz kaderinde yazılmış şeyler dedi. Öğrenmekse ne öğreneceksen öğreneceksin. Hem de çok güzel, sağlam, kalıcı, köklü, daha böyle istediklerin, o istediğin şeyler olacağını, yeni kapılar, yeni fırsatlar, istediğin hayatında istediğin sana yazılmış şeyler bunlar dedi. Bu dönemde bunları göreceksin. Otorite ve kariyer konusunda dedi ki burada asılmış adam biraz otorite ve kariyer konusunda bazı şeyleri askıda çok fazla bıraktın. Bazı şeyler seni çok çaresiz hissettiriyor.
E, hareketsiz hissettiriyor. Yani bazılarını belki çevrendeki insanları düşünüyorsun, burada mücadele ediyorsun. Bir karmaşa olmasın diye mücadelede direniyorsun. Olmasın diye belki bir karmaşa. E, sevdiklerin veya işte çalıştığın yerin veya işte ortamın bozulmasın diye hayatını, hayatında kendini biraz e, hareketsiz, duraklayan, yani yerinde sayan, fazla harekete geçemeyen e, gibi bir durum yaşayabilirsin diyor. Çünkü bir karmaşa yol açmamak için belki kendi hayatını bir süre dondurabilirsin diyor bu sürede. Yani böyle e, sırf başkaları yani karşı işte ailem, çevremdeki insanlar mutlu olsun diye onların rahatı için belki kendi rahatından ödün vermek gibi bir durum olacak diyor. Evet, bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda. E, Kupa ası çıktı. Çok güzel. Yeni başlangıçları söyleyen kupa ası. Burada sevginin, duygunun çoğaldığı, birbirinize olan sevginizin çok yoğun olduğu, birbirinize çok iyi geldiğiniz, duygularınıza çok iyi geldiğiniz, çok güzel ilişkiler kurabildiğiniz, aile, aile olsun, ondan sonra sev, ne bileyim arkadaşlık olsun, hayat amacınız olsun, her neyse burada alma verme dengenizi de uyumu da çok iyi yakalayabildiğiniz, alma verme dengeni çok iyi kurabildiğin, bir o kadar sevgiyi karşılıklı alabildiğin, bir o kadar karşılıklı hisler karşılıklı olabildiğiniz, yani bu arkadaşlık ve dostluk konusu iyi çıktı arkadaşlar. Ne alıyorsan onu verebiliyorsun dedi. Onlar da sana ne alıyorsa onu verebiliyor. Birbirinizi burada dengeliyorsunuz dedi. Evet. Uyum yani güzel dedi. Bakalım endişe ve sıkıntı duyduğun durumlar ne olacak? Endişe ve sıkıntı duyduğun durumlar e, asa uşağı burada çocuklarınla olabilir veya çocuk ruhlu olabilir. Ondan sonra biraz endişe ve sıkıntı duyduğun durum bu olabilir. Ee, yine yaşça senden küçük olabilir ya da davranışları çocukça olabilir. Biraz endişe ve sıkıntı duyduğun kişi bu olabilir. İşte ne olacak, nasıl olacak ki burada kaplumbağada biliyorsun ha, biraz belki hayatınızda bazı şeylerin yavaş ilerlemesi, ağır işleyen bir süreç, zaman geçmek bilmemesi, acaba ne olacak, nasıl olacak e, gibi bir endişe ve sıkıntı duyduğun süreçlerin e, yavaş ilerlemesi de seni gerçekten burada E, bunlara endişe, biraz sıkıntı duyacaksın. Yani e, yaş, yaşça çocukça çocukların ya da yaşça çocukça davranan kişilerle ilgili belki de bir şeyler yavaş ilerlemesi, ne olacak acaba, nasıl olacak gibi durumlara çok aşırı endişelenecekmişsin, endişe duyacakmışsın. Bu kadar dedi. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.